Dört köşeyim daha şimdiden Neredeymiş aklım
Hoş geldin Gizem.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben sokak defilesini izlemeye gidiyorum.
Hı.
Taksim'de.
Taksim'desin.
Evet, sokak defilesini izlemeye gidiyorum.
Soralım.
Soralım.
Peki Meltem'e sormak istiyorum. Benzer bir kombi yapmıştı.
Evet, altındaki zaten eşofman sanırım. Kumaşı falan değil mi?
Ee, ya nereden aldım ben bilmiyorum ama benim aldığım butik genelde klasik kesimler satıyor.
Aynı yerden aldık. Senin duymuyorum.
Ben eşofman olarak almadım yani bunu.
Eşofman olarak almadın ama eşofman değil mi? Onu sordum.
Efendim?
Eşofman değil mi kumaşı falan? Onu soruyorum.
Yani bilmiyorum sen giydiğinde ben kendi giydiğimde aslında bir denemek için baktım.
Yok ben kendime kıyaslamıyorum şu an. Benim giydiğim ki zaten eşofmandı yani. Bayağı üzerime tişört falan giydim. Yani altındaki eşofman yani topuklu ayakkabıyla kullanmam beni hiç rahatsız etmedi. Gayet değişik bir tarz olmuş bence. Yani çok farklı.
Yani
Kendimle kıyasladığım için sormuyorum. Hani tarz olarak yorumlamak için eşofman değil mi dedim.
yok yok onlar değil. Ben kendi giydiğimde böyle dar paça falan olunca yani benim eşofmanlarım daha farklı. Ben böyle bir öyle bir değişik bir kombin yapayım diye düşündüm. Bilmiyorum.
Hoş olmuş zaten. Bak ona bir şey demiyorum. Kumaş olarak sordum sadece.
Teşekkürler.
Son yorumu Nur'dan alalım.
Ee, yani Gizem evet e, yani özendin geldin hepimiz özeniyoruz ama bence bugün e, Meltem'e yaptığımız yorumdan sonra sana evet tarz olmuşsun işte çok özenmişsin dersek haksızlık olur. Ben aslında çok özenmiş bir Gizem görmüyorum diğer günlere nazaran bugün. Bence çok çok e, değişik bir şeyin yok. Gayet standart, çok basic bir şeyler var üzerinde diye düşünüyorum. Evet tarz mı? Ayakkabıyı onun altına giymek evet bir değişiklik olabilir. E, ama e, yani sokak defilesi izlemeye de gidersin böyle. Başka yere de gidersin. Her yere gidebilirsin aslında. Bu bu bir tarz bir kadınmış deyip kafamı dön, yani çevirip bakabileceğim bir tarza yok yani bugün diğer günlere nazaran.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, o senin fikrin ben saygı duyuyorum. Çok sıra dışı bir şey yaptım diye de hani iddia etmiyorum tabii ki ama şimdi şöyle bir şey var.
Evet çok şey düz.
Eğer genele bakacak olursak hani hafta başında sen de İspanyol paça pantolon giyip ceket giydin. Aynı kombininin aynı kombininin yo ceketinin e, kolları pulsuz olanını giymiştin.
Ama benim ceketim yıldızlı.
Sen iki haftadır İspanyol paçayı dördüncü, beşinci kullanman hani ister istemez tekrar ediyoruz. Yani ben renk konusunda zaten sürekli tekrarlıyorum. Çünkü ben gerçekten en çok bunları kullanıyorum.
Ama bak şimdi benim o benim resmimle senin resmi şu anda bir değil anladın mı? Benim resmime baksan yanında senin resmini koysak evet işte penye, eşofmanı andıran bir şey çok salaş, üstün çok salaş, işte şeyin çok sade, saçların çok özensiz, makyaj yok gibi hani e, ya benim resmim nerede senin resmin nerede olacak?
Sana göre sen kendini tekrar ediyorsun. Bana göre de ben kendimi tekrar ediyorum.
Kendimi şey yapmak için söylemiyorum ama resme baktığımda böyle görünüyor.
Şimdi hayır bak. Senin kendi kombinlerinin arasında sen kendini tek sen kendi kombinlerinin zaten benimle kıyaslanamaz kombinin. Çünkü senin tarzın başka, benimki başka.
Herhalde.
Senin kendi kombinlerin içinde sen de kendini tekrar ediyorsun. Ben de kendi kombinlerim içinde kendim tekrar ediyor olabilirim.
Tekrar ediyorsun demedim ben. Tekrarlardan bahsetmedim ben ki bunu ilk defa giyiyorsun sanırım.
Farklı bir şey görmedim diyorsun. O zaman şöyle düzelteyim. Ben de senin kombin...
Eşofman tarzı bir şeyi giyip de buraya çıkmak diyorum ki 8. haftada biz eğer Meltem'i eleştirdiysek hunharca e, senin de bilen bir yarışmacı olarak buraya 8. hafta biz burada bir sürü laf söyledik. Hepimiz söyledik değil mi Meltem'e? Bunu söyleyip lafı söyleyip de buraya çıkmak bence olmadı diyorum.
Ama şimdi ben tamam ben zaten sana kötü bir şey söylemiyorum şu an.
Sadece bu kadar.
Ben de diyorum ki tamam bu senin fikrin bana saygı duyuyorum. Senin için de şunu söylüyorum. Ben de senin için de aynı şeyi düşünüyorum. Şu an senin üzerindeki tayt gömlek de hani çok sıra dışı bir şey değil ama o senin tarzın bu da benim tarzım. Ben bugün böyle yorumladım.
Tamam güzel.
Özlem peki.
Söz söyleyeceğim. Arkadaşlar zaten yorumladı kıyafetiyle alakalı olaraktan. Ben de e, şey kombinini beğenmedim. Ama kombinini şöyle bir hareketlendirmek için en azından o çantayı boynundan doğru geçirseydim bir kolye görevi yapardı. Üzerin hareketlenirdi. Bunu söylemek istiyorum. Yani böyle omzunda değil de kafandan geçirseydin daha şık olurdun. Bu sıradanlıkla bile daha şık olurdun emin ol.
Teşekkür Teşekkürler fikrin için Özlem.
Hazır mısın Gizem?
Evet hazırım.
Geçebilirsin.
Ne haber?
Merhaba.
Hafif bir bozuksun.
Yok bu yo- yoruldum biraz ya bugün. Yani
Ay bu kadar gençsiniz niye yoruluyorsunuz? Ay ben sizin yaşınızdayken var ya.
Canavar.
Tüh, tüh. Pantolonunu hiç beğenmedim. Ne onun kumaşı?
yani Eşofman gibi eşofman.
Basic bir şey değil mi?
evet.
Eşofman altı.
Yani
Yani o eşofman altının üstüne o zincirli çanta olur mu Habibim? Olmaz.
olmaz mı?
Olurlar var, olmazlar var. Ona böyle buruşuk, böyle eski yüzlü falan büyük, şöyle çapraz bir çanta assaydın bir şey kabulüm.
Bordo olur muydu? Bor.
Olurdu yani onu kombine ederdin. Bir şeyle bir bir. O olmamı ya o çantayı hiç görmeyeyim.
Peki.
O, o.
Kendimi sonunda kendime zarar vereceğim senin yüzünden.
Yok yapmayın.
Yapma Habibim.
Ya
Bak her sinirimle saçımı kesiyorum ben.
aa yapmayın.
Güle güle Sebastian geçiyor.
Sabaha.
Uçak geçti. O saçlarını öyle bari sımsıkı bağlasaydın.
Kötü mü olmuş? Ben çok kullanıyorum böyle saçımı.
Ay çok güzel olmuş. Bir ayna vereyim de bak. Hakikaten var ya yani olmamış. Çok üzgünüm olmamış.
Gizemcim.
Efendim.
O pantolonun altında lastik ayakkabı, kot bir ceket, beyaz tişört, rahat bir spor tarz olabilir ama hakikaten o zincirli çanta olmadı. Stiletto, ince topuk hiç olmadı. Blazik. Bakayım taş var mı? Taş tuş. Yok.
Hiçbir şey yok.
Rast yani eşortmandan altında bunlar olmaz. Ben de saçları çok beğendim. Yani rahat.
Ay sen de yani
Ben eşofman altı gibi düşündüm. Üzerimi giydikten sonra kesimi böyle dar olunca belki başka bir hava katabilirim diye düşündüm.
Hı.
Hani biraz daha salaş olsaydı.
aşıksın. Aşıksın.
Ya.
Sen aşıksın herhalde.
Kafa karışık biraz. Yani doğal topuzları seviyorum ben. Ama tabii ki bu tarzından olmadı.
Ben
O stilettodan çantadan olmadı.
Gizem.
Efendim. Siz söyleyin ama öyle olmaz.
Ya Söyle, yani kelimelerim kifayetsiz. Ne oldu birkaç gündür böyle güzel özeniyordun, bözeniyordun filan. Bu ne?
Yok yok gene özeniyorum gene.
Yani özenen insan onun altına o ayakkabıyı giymez şimdi Gizem.
Ah.
Burada bir kafa karışıklığı seziyorum ben.
Tamam, evet ben çok evet mu- hayır hayır öyle düşünmeyin kesinlikle gerçekten. Yani ben acaba diye bir düşündüm. Ee, bir fikrinizi de almak istedim açıkçası.
E, acaba e, emin olacaksın burada gelince?
Ah ah.
Ne acaba? Acaba artık yok. Acaba evde. Burada emin.
Tamam bu haftaki son hatam olur mu?
Haydi bakalım inşallah.
Hadi kararla.
Kararları açıklayalım. Ivana.
Ah tarz değilsin.
Tarz değil.
Ha gönlünüzden geçen gönlünüzden geçen başka bir şeydi ama.
Pardon. Pardon.
Kemal.
İvan'ın da kafası karıştı birden.
Ben he- heyecanladım biraz. Hava değiştirdim bir anda.
Herhalde.
Kemal.
Ay.
Yani rengin belli.
Tarz değil. Yıldız gitti Nurella.
Ay. Ay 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 öldü.
Bir tanesi ölsün lütfen. İkisi ölmesin.
Günah günah bak bak bak. Nurten Gülten kardeşler.
Bir tane zaten komada. Hiç kalkmayacak.
Komada mı o?
Ay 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 öldü.
Bir tanesi ölsün lütfen. İkisi ölmesin.
Günah günah bak bak bak. Nurten Gülten kardeşler.
Bir tane zaten komada. Hiç kalkmayacak.
Komada mı o?
Bitmiş. Bitkisel hayat.
Tamam ölmesin ne olur bak. O kalk.
Serumda.
Ay şimdi ben komaya gireceğim çıkamayacağım.
Öldü. Ay yoğun bakımda.
Ay ben de komaya girdim çıkamayacağım artık.
Ay canım benim ya. Hiçbir şey alınmaz.
Şiddetli bir yıldızsızlık yaşıyorsun şu anda.
Seni var ya bu konuda, bu bağlamda yemin ediyorum. Hep de diyorum değil mi Öykü? Muhteşemsin ya. O kadar olgun ki, o kadar hazımlı bir kız ki seni tebrik ediyorum vallahi.
Sağ.
Çok teşekkür ederim. Yarın bol bol yıldızlı için görüşürüz.
Başka türlü yıldızlar aldın.
Ay bakalım
İnşallah.
Ha, Bu da nazarım olsun.
dur bakalım. Bak bak ona göre hep ikisi yoğun bakımda.
Ay ben komaya girdim gidiyorum zaten.
Hadi.
Hadi görüşürüz.